Arkadaşlar <laughs> videoyu açmayı unutmuşum, pardon. Hadi. Gerçekten. Hayır. Güç barı dolacak. Evet. Bütün şeyleri Allah. La oğlum özel saldırı atması lazımdı bunun. Allah belanı vermesin ya. Neyse. Canını indirdik de onun özel saldırı atması lazımdı. Şeytan oğlu şeytan. <laughs> Şeytan işi. Gwenmaster. Arkadaşlar ilk iki görevi yaptım. 4-5 görevi var da. 3 görev kaldı. Allah kahretmesin ya. Şimdi ne yapacağız? Ağır saldırı yapacağız. Bilmem ne. Oğlum güç kazanımına bak. Ne oluyor lan? Sipere de gelmiyor. Ne oldu şimdi? Bu arada ne yapacağım? Oo, canıma bak nasıl düşüyor. Ha, uzakta durunca. Öteye git. Ağır saldırı yapmak en mantıklısı. Ötede oyna. Tamam, canı güzel düşüyor. Şimdi ne yapacağız? Hafif saldırıyla bitireceğiz. 1. O ne? O ne? Oha, üzerindeki zırhlara bak. 2 3. Oğlum. Ya la oğlum tam zırh. Lan diriltmeye gidiyor ya. Allah belanı vermesin be. Gwenmaster. Allah seni kahretmesin Gwenmaster. Gwen. O nasıl bir cümle oldu Gwen? Şimdi la oğlum CGR'yi mi alayım, ne yapayım? Yo yo, en mantıklısı Doom.
Üf, sinirlerim yıprandı. Gwenmaster sıkıntı dövüşüyor. Gwenmaster. Şimdi bak. 1 2. Onu yapacak da o illaki. Üzerindeki zırhlanmaları kaldırmam lazım. 3. Evet. Siperi yaptı ama ya illa bir kere o sersemletmeyi yiyoruz ya. Hadi son bir tane ya. Gel. Evet. Ya Allah belanı vermesin. L3 atarsa çıkarım oyundan. Evet. Tamam, bu görevi de yaptık. Sıradaki görevimiz nedir? Bunu ben bilmiyorum ha. Ne yapacağım burada? Elmas formuna geçti karı. Oğlum başa mı sardı nedir lan? Evet. Başa sardı la. Bu nasıl iş? Bir şey olmaz. Canı gitsin. Dur. Tamam. Hadi. Özel saldırı yapmayı düşünmüyor. Ben öldüm. Geri zekalı karı. <laughs> Başa mı sardı lan bu özelliklerini? Sinirim bozuldu ha. Yemin ederim var ya, sabah sabah selasını okutacağım bunun ha. Doom'la kesmeye çalışıyoruz ya. Aslında öğrensen karakteri hemen hemen %60 öğrendim gibi de lan burada ne yapacağız şimdi ya? Elmas formuna çeviriyoruz. Hadi. Atmıyor işte bak. Evet, 2 oldu. Blokta durabilirim aslında ama işte. Aga hadi.
Tamam. Ya bana bak. 4 etti. Ne yapacağım bundan sonra? Atmıyor. Şimdi kendine öldürebilirsin böyle. Ha, çok da bir şey yok ya. Şimdi Killmonger moduna geçti arkadaşlar. Herhalde bundan sonra bitiyor. L1 atabilirim. Evet. Hadi. Aslında özel saldırı atmasa şu zamanlayıcı önemli. Üzerinde var ya. Ama tutturacağız gibi. Herhalde bitti. Evet. Bu görev de bitti. Ve Gwenmaster. Öldü mü lan? Öl artık lütfen. Öl artık yani. Bloğuna da vurabilirsiniz. Görünmez mod. Bildiğimiz görünmez kadın. Bakın şimdi hiddeti açtı. Onu yapmasan iyiydi işte. Evet. Aga. Ben öldüm. Böyle bir saçmalık olamaz. Modu başa sardı ya. Ömrümü yedi yani. Modu başa sardı. Gel buraya. Nick Fury'yi niye dirilttim ki ben? Yani %40'la bir de. Şimdi %10 can düşecek. Ama şöyle bir şey var. Kritik vurması lazım. Kritik vurunca bildiğiniz gibi hemen üzerindeki o görünmezliği kaldırıyor. Bakın şimdi göstereceğim size. Alıkoyma mı yapmam lazım? Bir dakika. Alıkoymaya gel. Evet.
Evet. Öldü. Gwenmaster. Going to go. <laughs> Ya aslında zor değil. Bak ilk defa oynuyorum. Gerçekten o yüzden dolayı çok zorlandığımı düşünüyorum. Aslında bir tur daha yapıp bunu tanıtabilirim bu karakteri. Çok zor değil. Gerçekten 4-5 görevi var. Onları yapıyorsun. İşine bakıyorsun. Şimdi 6, 7, 2, 6 bitti burada. Ödüllerimiz de hiç kayda değer değil. Ne lan, ne verdi? Alfa 2 bir an 3 sandım be. 10.000 parça verdi ve bir adet 6 yıldız rütbe yükseltme. Başka da hiçbir şey yok. Kristali açalım hadi. Yok kardeşim yok. Yok. Diriltmesiz vallahi geçilir mi? Geçilir. O kadar zor değil. Evet. Bir tane açalım. Bakalım kimi yakalayacağız. O kadar oynadık. Gele ki bir Baba Hiperon, bir Kozmik bir şeyler versin yani. Dönüyor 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 Gwenmaster indirdik. Yani gerçi 6 yıldızlarda ne bu oğlum, kış askeri falan geçiyor halen altta, şaka gibi. Anam, Sunspot kopyalandı. Ya gerçi kopyaydı da zaten. Kaç kopya oldu bu? 200 kopya oldu mu? 196, 200 kopya oldu. Evet, keşke 4 kopya daha yapıp şimdi 2 tane bir de kristal aç almıştık ya. Püh! 275 parça 6 yıldızdan olduk. Sunspot çıktı. Zaten Sunspot bakayım 200 kopya olunca geldi mi? Yani prestijimizde hiçbir şey olmadı. Evet, bakalım rütbe yükseltmede de ne açılacak? Ne açacağız daha doğrusu? Nerede o? Bakalım bunda da ne çıkacak? Hemen basıyorum. Zaten 1'den 2'de ne çıkar, ne karımız olacak? Hiçbir karımız olmayacak. O da Mistik geldi. Arkadaşlar Gwenmaster'ı indirdik ve yolumuza dolu dizgin devam edeceğiz. 7. sahne 3. bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.